Selamünaleyküm Feyyaz.
Abi günaydın. Bulmaca dergisi aldım sana.
Eyvallah, sağ olasın.
Aç mısın abi? Poğaça falan alayım mı?
Yok, sağ olasın. Sen nereliydin Feyyaz?
Boya batlayayım abi.
Çayın var değil mi?
Hazır.
Bana şöyle büyük bardakta, su bardağında.
Hemen abi.
Feyyaz.
Abi getiriyorum.
Çayı Feyyaz sen gel. Bak bakayım ne var.
Abi.
Oğlum sandalyenin altına bir bak ne var.
Başın falan döndü mü? Aç karnına götürdüler seni ya.
Yok, iyiyim.
Tamam. Ha hocam, ben de size gelecektim. Az önce kan verdi ama.
Ben istedim.
Niçin?
Operasyon için.
Ne operasyonu?
Yasmin Hanım'ın kafatasında bir metal parçası var. Kaza geçirdiniz sanırım.
Yok, değil. Savaşta oldu. Yanımda bomba patladı. Çocuktum. Çok hatırlamıyorum ama ameliyat oldum. Onu çıkaramadılar.
Yani?
Şarapnel parçası.
Sara krizlerini tetikleyen bu metal parçasıymış. En hızlısından ameliyata girmesi gerek. Tabii bu süreç biraz risk taşıyor. Ama ameliyat olmazsa da felç riski var.
Risk derken hocam?
İsterseniz bunları sonra konuşalım. Hasta biraz dinlensin. Bir ihtiyacınız olursa bana ulaşırsınız.
Tamam eyvallah. Yani teşekkürler hocam.
Dosyayı unuttum.
Dur, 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 dur. Gelme. Gelme, gelme doktor, gelme.
Akın?
Ne oluyor?
Bir şey yok. Bir şey yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Be. Pardon. Pardon, pardon, pardon.
Akın Bey bir şey söyler misiniz? Anlayamıyorum, ne oluyor?
Ben anladım doktor. Ben anladım, o bana yeter. Ben anladım.
Yamaç abi.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Yamaç abi.
Bebe gelme. Gelme oğlum. Bomba var, sakın gelme.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl lan, nasıl? Nasıl girdilerdi güvenliğimizi? Feyyaz.
Abi.
Ferhat var bizim elektrikçi, biliyor musun?
Yok vallahi abi.
Metin.
Evet.
Tamam, sor evini. Kime sorsan gösterir zaten. Metin'e söyle, Ferhat'ı da alsın buraya gelsin hemen. Hemen. Derhal hemen.
Hemen.
Hadi.
Şeytanınız bol olsun abiler.
Eyvallah.
Cemalettin abi ne oldu dünkü kupon?
Ya tek maçtan yattık lan. Tek maçtan yattık Ferhat be.
Abi o tek maçta hiç bitmez. Sıkma sen canını. Beygir'e döneceğim, beygire. Bak Salim'e.
Sen onu bunu bırak da bizim radyo ne oldu? Kaç gündür?
Abi lehimliyorum şimdi, 10 dakikaya gel al.
Eyvallah.
Geldim, geldim. Ne oluyor Feyyaz kardeş ya? Bomba mı patladı, ne var?
Ya bunlar patlar. Biz de burada toz oluruz.
Toz olsak iyi.
Yok aga yok. Bizim bir şey yapmamız lazım. Yani bu bomba patlarsa buradaki C4'ler, buradaki el bombaları, buradaki silahlar, mermiler. Meke mahallenin yarısı gider, yarısı.
Ya oğlum biz şu kapıdan çıksak ben ne yapacağımızı biliyorum da biz çıkamıyoruz ki.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım, bizim dere yok mu? Orada bir kuyu var, o kuyunun içine bunları alacağız, atacağız, sonra da kaçacağız. Sonrası Allah kerim zaten.
Ya Meke, kardeşim benim elim çok yoruldu ya. Ben var ya yemin ediyorum elime kramp girecek, atacak falan bir şey olacak diye çok korkuyorum ya.
Kardeşim yani ver bana diyeceğim diyorum da diyemiyorum da. Yani alırken mamırlarsak falan dönüş yok yani.
Öyle mi diyorsun? Vallahi Meke ben şu ışığı göreyim, şu kapıdan çıkıp başka bir şey istemiyorum kardeşim ya.
İyi misin?
Bebeği iyi olmayıp ne yapacağım? Mal gibi oturuyorum burada işte. Ne gülüyorsun lan?
Bu bizim hiç aklımıza gelmedi ki ya.
Ney?
Şu bomba olayı biz seni sürekli zapt etmeye çalışıyoruz ya. Bu iyi fikirmiş.
Ne gelmemişti aklınıza?
Bomba koymak altına.
Oğlum sen var ya hiç öğrenmemişsin. Sen nasıl lan konuşuyorsun? Abiyle.
<laughs>
Abiyle.
Tamam tamam dur bir sinirlenme ya. Kalkıp döveceksin. Kalkamazsın da.
Le havle, le havle. Nerede kaldı lan bu Ferhat? Ferhat!
Gelir gelir gelmesine de. Bunu çözebilir mi ben emin değilim abi. Bunun bir adamı vardı da.
Kim?
Biliyorsun kim?
Ha, değil mi? Babanın oğlu Vartolusu. Evet tabii doğru söylüyorsun. Yok ben böyle mayından anlarım, yok ben mayına böyle takla attırdım. Ama yaralı parmağı işeyeceği zaman ortada yok. Herife ara ki bulasın.
Arasan da ulaşılamıyor zaten.
E tabii kim bilir nerededir, ne yapıyordur şimdi değil mi?
Afganistan'ın en şıkıdım otelini bulmuştur. Jacuzziyi doldurmuştur böyle köpükler içinde. Oh!
Hiç şaşırmam, hiç şaşırmam. Bebe aslında şey diyorlar bu 45'inden sonra alt takımlara baktırmak lazım işte. Hemoroid olur, prostat olur. Önemli yani. Son durum nedir doktor bey?
Bir dur ya, bir dur.
Bana bak lan. Ölürsem eğer mezar taşına şey yazın. Çok sevdi ama kaybetti.
<laughs> Ya bir sus gözünü seveyim, bir sus.
Oğlum nasıl durayım lan? Sinirden konuşuyorum ya. Allah Allah. Allah Allah.
Bu ne? Bu ne lan?
Tamam bebe bırak fazla kurcalama. Bak çok kurcalarsan mefta al.
<laughs> Ya sen yemin manyaksın, manyak.
Hadi hadi kalk oturma uzaklaş şimdi. Patlar matlar çık şöyle uzaklaş.
Hadi oradan ya, buradayım.
Lan oğlum kalk git bak yemin ediyorum kalkarım ayağa ikimiz de havaya uçarız ha.
Tamam ben varım, hadi.
<laughs> Deli misin oğlum sen ya? Kalk bana bir bardak su getir.
Getirmeyeyim su falan, çişin mişin gelir şimdi ya.
Öleyim mi lan susuzluktan?
Ya Allah Allah.
Yamaç, bir ses çıkmadı senden, ne oldu? Sürprizlerimi beğenmedin mi?
Sürprizler. Sürprizler dediğin ne?
Hadi ama en azından birini bulmuş olman lazım. Kahveyi açmadınız mı yoksa da? Ya ben sana ne dedim? Yani o çukurun eğer dayısıysan, ağasıysan, işte ne bileyim aranızda ne diyorsanız osuysan eğer erken kalkman lazım, erken.
Her geçen gün sana olan sevgim. Nerede bu herif? Nerede bu herif?
Patron. Bu peki ne yapacağız?
Abi biliyorum. Biliyorum da elimden bir şey gelmiyor. Ben hiç anlamıyorum onlardan. Nerede lan Ferhat?
Abi Ferhat'ın elleri yüzü hep yanık. Lehim makinesi yüzüne patlamış.
Sürprizler.
Bebe, bir şey yap. Ne yapacaksan da acele yap.
Aliço. Aliço'yu alıp geliyorum.
Helal lan sana. Aliço tabii. Çözerse o çözer. Hadi bebe hadi. Hadi bebe hadi.
Çağatay Bey. Hazır mı?
Evet, hazır.
İyi getirin.
Çok beklettiniz.
Ha, gel kuzi gel. Nasılsın bakalım?
İyi. Kendimi yapacaklarını hazırlıyorum diyelim.
Hı. Ne yapacağım biliyorsun yani.
Yani kafamda var bir şeyler.
Tabii, beni tanıyorsun. İyi güzel, başlayalım o zaman. Ha, telefonunu aldınız mı?
Bebe.
Sen dur abi. Hayrola, yolunu mu kaybettin?
Yo. Burası çukur değil mi?
Doğrudur.
E tamam o zaman. Doğru gelmişim. Konuşmamız lazım.
Mesela
Çağatay.
Çağatay ne?
Çağatay beni öldürecek.
Ne yapabilirim senin için?
Onu öldürmeni istiyorum.
Bunu ben de istiyorum.
E tamam işte. Demek ki doğru gelmişim dedim ya.
Seren, Çağatay'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır. Zaten onu Çağatay istemediği sürece de kimse bilemez. Ama sen öğrenebilirsin.
Nasıl olacak?
Çağatay'ın ilk işi benim peşime düşmek olacak. Ben de ondan kaçamayacağımı biliyorum. Savaşmayacağım. Ama kazanmak da istiyorum.
Köklerini kurutmakta kararlısın yani.
Sen? Değil misin?
Oğlum anlat bakayım şunu en baştan.
Abi çok basit bir uygulama bu. Yükleniyor zaten şimdi.
Abla sen vakit geldiğinde, yani ben buradayım gel demek istediğinde telefonun şu yan tuşunu uzun bir şekilde basıyorsun. Bu bilgisayar hep açık, jeneratöre bağlı.
Jeneratör mü var lan bizde?
Böyle büyük bir şey değil, sadece benim dükkanda.
Tamam devam et.
Sonra bu sinyal geliyor. Bu sinyal haritada telefonun nerede olduğunu saptıyor. Yani olay budur.
Tamam şey yap, şu sesi kapatsana.
Ya kusura bakma abla, ben alışkın olduğumdan.
Eyvallah Ferhat. Anlaşılmayan bir şey.
Yok.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Fazla sakinsin.
Bu ikinci olduğunda.
Ne o?
Ölüm.
İlki neydi?
Sor. Cumali abine. Yamaç. O ata iyi bakın. Şimşeğe. Arık çok severdi onu. Al. Sen de kalsın. Herhalde benim artık işime yaramaz diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim. Aslında bu huyunu seviyorum.
Neymiş o?
Son ana kadar centilmenliğini kaybetmiyorsun.
Peki, o zaman sana eşlik etmeme izin ver.
Hadi be amca arkadaş, hadi acil durum ya. Hadi be amca. Ha amca.
Sonra Akın sonra.
Ne? Amca, amca! Lan ne sonra? Patlayacağız burada, ne sonra? Yok. Yok, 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 yok. Patlama yok. Ben lafın gelişi. Lafın gelişi öyle söyledim. Resmi.
Söyle yeğen.
Amca. Amca burada bomba var.
Vallahi mı lan? Burada da bomba var yeğen, burada da bomba var.
Hadi be.
Öyle. Benimki de. Seninki nerede?
Kapıda.
Lan ben bunu yapanı bulayım onu. Tamam bekle, ben Yamaç amcanla bir konuşayım. Bekle.
Aradım ben, aradım. Sonra dedi kapattı.
Oğlum çünkü Yamaç amcanın senden haberi yok. Benim bombayla ilgileniyor. Senin kapıdaki bombadan haberi yok. Kapat, ben ona söyleyeceğim. Kapat. Hayda bre. Şimdi değil be oğlum ya.
Ne oluyor?
Bir şey oldu. Yamaç abi ben anlamadım ama yani var bir şey.
Tamam sen buradan uzaklaş.
Abi gözünü seveyim ben iki çocukla...
Al bebeleri buradan uzaklaş Seher. Tamam mı abiciğim?
Tamam.
Tamam hadi. Aliçom.
Yamaç. Gelme, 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 gelme.
Tamam, tamam Aliçom. Biliyorum ben. Haberim var. Ne oldu, patladı mı?
Lan oğlum saçma sapan konuşma. Patlasa seni nasıl arayayım ben?
Tamam kapat, kapat, kapat.
Tamam dur bak bir şey diyeceğim. Akın'ın da... Alo. Lan benim <laughs> olandan Akın'da da varmış lan.
Şş, Yamaç, git, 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 git.
Tamam, tamam Aliçom. Biliyorum ben.
Oo. Feyyaz. Çok iyi biliyor musun şu anda? Tam zamanı yani. Çok iyi. Zamanlama mükemmel. Altı...
Seher, Seher nerede?
Gönderdim. Gönderdim onları, bayağı uzağa gönderdim. Sen merak etme, bir tek ben var.
Bu bomba koymuş. Çocuklar korkar, Seher korkar. Söylemedim, onlara söylemedim. Tuzak. Bu bir tuzağı, bu bir tuzağı.
Tamam. Biliyorum çünkü bizim de başımızda bir tane var Aliçom.
Oo. Kim?
Cumali abim kahvede.
Oo, Cumali Bey.
Ya. Özür dilerim.
Önemli değil. O C4 mü?
Galiba.
Peki yerinden çıkıyor mu?
Yok. Mekanizmayı ona göre ayarlamışlar. Birazcık oynatırsam sıkıntı çıkar. Ne yapıyorsun? Yasmin. Ne yapıyorsun? Bak düşüp kalacaksın şimdi. Hadi yat yerine geri.
İyiyim ben.
Ya Yasmin iyisin tamam. Ama bu bomba. Yani ne anlayacaksın zaten? Hadi gel yatıralım seni yerine, yorulacaksın.
Gerçekten iyiyim. Bana makas bulabilir misin?
Ne?
Dediğimi yap lütfen.